Hiç düşündünüz mü? Bir kafede tattığınız lezzetin aynısını şehrin başka bir köşesinde de bulabilmek nasıl olurdu? Ya da bir ürün hazırlanırken hijyen kurallarına ne kadar dikkat edildi? İçiniz rahat mı? İşte Meram Belediyesi bu fikirle yola çıktı. Ortak mutfak, ortak lezzet, hijyenik imalat ve uygun fiyat. Meram'ın lezzetiyle damak çatlatan restoranları Ala Balık ve Aydın Çavuş Restoran'da olduğu gibi Haki Kahve ve Kafe Meram şubelerinde soğuk zincir hassasiyeti göz ardı edilmeden ortak mutfakta hazırlanan ürünler servise sunuluyor. Meram Belediyesi uhdesindeki hangi mekanda olursanız olun aynı tat ve sıcaklık sizleri bekliyor. Şimdi gelin hep birlikte Meram'ın kafelerine kısa bir yolculuğa çıkalım. İlk durağımız şirin bir parkın içinde saklı Yenice Kafe. Burası çocuk oyun parkıyla minik misafirlerini düşünen bir mekan. Tam bir aile dostu. Sabahların en güzel anı lezzetli bir kahvaltıyla işte tam burada başlıyor. Ayrıca gün boyu özenle hazırlanan çeşit çeşit yemekler, tatlılar, soğuk ve sıcak içecekler ve belki de en önemlisi güler yüzlü hizmet. Şimdi geldik çok özel bir noktaya, huzura. Peki size bir şey sorayım. Gün batarken şehri en son ne zaman tepeden izlediniz? İşte Huzur Kafe bu doyumsuz anları yaşayabileceğiniz çok özel bir mekan. Konya'yı seyrederken çayınızı ve kahvenizi yudumlamak, birbirinden lezzetli tatları denemek akşamın ışıklarıyla birlikte bambaşka bir keyfe dönüşüyor. Şuraya Meram güzelliğinde bir mekan daha bırakıyorum. Kafe Meram Hoca Fakıh. Ailenizle, sevdiklerinizle anın tadını çıkarabileceğiniz lezzet dolu bir lokasyon. Şöyle bir hatırlatmada bulunayım. PELİTAŞ bünyesinde hizmet veren kafe ve restoranlarda çalışan arkadaşlarımız kendileri için hazırlanan hizmet içi eğitimlere katılıyor ve sertifika almaya hak kazanıyor. Kısacası hizmetin en sıcak hali de Meram'da. Çocuklarınızla birlikte keyifli bir mola vermek isterseniz aradığınız yer Yeni Yol ve Berlika Trafik Parkları. Minikler akülü arabaların tadını çıkarırken ailelerse onları izleyerek kahvelerini yudumluyor, günün keyfini çıkarıyor. Miniklerin yüzünde mutluluk, ebeveynlerin masasında lezzet var. Daha güzel ne olabilir ki? İşte geldik kahvenin en güzel hali Haki Kahve'ye. Nedir Haki? Meram'ın yeşili, mis kokulu bir kahvenin rengi.
Şehrin yeni markası Haki Kahve Suriçi, Melikşah ve Yeni Yol şubelerinde özel üretim kahvesi ve sıcak ortamıyla sizleri karşılıyor. Ve tabii ki yanında da özel üretim tatlılarıyla. Ve işte turumuzun sonuna geldik. Haydi gelin Meram'ın kafe ve restoranlarında bir lezzet molası verin. Yemeklerin, çayın, kahvenin yanında güler yüzlü hizmetin tadını siz de çıkarın.